Merhabalar değerli dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte günlük olarak gelişimimize devam edeceğiz. Ayrıca de kasmış olduğumuz elmaslarla bir summon aksesuar yapıp yeni bir skill açmaya çalışacağız. İnşallah şansımız yaver giderse diyorum. Hızlı bir şekilde AFK farmımızı ve günlük farmımızı topladım. Geliştirmiş olduğumuz altınları da shop kısmından da summon aksesuara başlayalım şu şekilde. İnşallah güzel bir aksesuar çıkartırız diyorum. Şöyle otomatiğe alalım. 50k elmasla inşallah bir tane iki tane mythic çıkartırız. Evet, ilk iki legendary'mizi aldık seri şekilde. Evet, Grade 4 çıkıyor. Keşke Grade 1 çıksa daha tatlı olur. Evet, 20K'sı bitti. Şu anda kayda değer bir şey yok derken ilk Mythic'imizi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şu şekilde bir duralım değerli arkadaşlar. Karakterimizi hemen bir dungeon'ımıza gönderelim. Dungeon'da devam ederken biz de Summon'a devam edelim. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler çıkartır. Devam ediyoruz. Evet, bir Legendary 1 aldık. Evet, ikinci Mythic geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Grade 3 çıktı. Çok güzel. Şöyle kalan elmaslara da hemen hızlı bir şekilde çevirimizi yapalım. Hatta şu şekilde, evet, skillimiz açılıyor değerli arkadaşlar. Wrath of God skillimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu çok iyi oldu. Bunu çıkartmayı hedefliyorduk zaten. Şu şekilde başarılı bir şekilde çıkartmış olduk. Evet, yeni skillimizi aldığımıza göre artık Summon Weapon'a devam edebiliriz. Çünkü Summon Weapon'dan da Demon Hunt skillini çıkartmayı hedefliyorduk. Hatırlıyorsunuz ki. Sıradaki hedefimiz Demon Hunt. Onu da çok kısa bir süre içinde çıkartacağımızı düşünüyorum ben. Evet, bu arada zindanımız bitti. Hemen sıradaki zindanımıza girelim.
Devam ederken tekrardan Summon Weapon yapalım. Zaten son elmaslarımız. Şöyle bir legendary daha çıkarttık. Son çevirimizi de yapalım. Evet, yeni skillimiz Wrath of God skill'i. Bunun hemen 4 2 tane gelişimi var. Hemen bunları yapalım. Arkadaşlar, bu skill'i kimin yerine kullanalım şimdi? Şöyle bir baktığımızda Attack Speed'in yerine kullanabiliriz. İşimi yapamıyoruz. Ben tabii ki de skill kombinasyonlarını tekrardan gözden geçireceğim. Bu skillimizi nerelerde kullanabiliriz? Nerelerde iyi olur? Ona bakacağım. Bu zindanımızda 415-420 seviyelerine kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyoruz. Küp zindanımızda. Grade 1'den bir tane daha silahımız olursa Demon Hunt skillini açacağız değerli arkadaşlar. Bu arada da soul'larımıza bakacak olursak da 3 milyon 300 bine yakın beyaz soul birikmiş. 800K'da mavi soul'umuz var şu anda. Tabi zindanda olduğumuz için şu anda farm skill barımız ve formation özelliklerimiz farklı olduğu için değişim gösterecektir. Zindandan çıktığımızda hızlı bir şekilde bir infomuza bakalım. Şu anda gelişimde attack point'imizi 130K'lara getirdim. HP ve HP recovery'mizi de 100K yaptım. Yani sağ üstte bulunan görevlerin hepsini bitirmiş olduk böylece. Diğer oranların hepsi max seviyede şu an. Bundan sonra attack point'e ağırlık verip daha HP ve HP recovery'ni de arkadan yavaş yavaş geliştirmeye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bir yandan da tabi training diğeri de yapmayı bunu da unutmuyoruz. Yeni bir güncelleme olduğu için arkadaşlar bunu bilmeyi unutmayın buraya. Hemen Wrath of God skillini mesela burada bir kullanalım. Sizlerle birlikte hem görmüş oluruz. Evet, şuraya alalım mesela, bir deneyelim. Deneme amaçlı sadece. Şu şekilde üçlü bir şekilde girelim. Bu atak pointimizi oldukça fazla yükseltiyor değerli arkadaşlar. Bakın. Şu anda gördüğünüz üzere atağımız aşırı derecede yükseldi. 5 saniye boyunca yükseliyor.
Bu skill ile beraber Demon Hunt skill ile daha yüksek hasarlara çıkıyoruz. Bu yüzden ikisini denk getirmek gerekiyor biraz. Şimdilik bu skill'i kombin yapacağımız diğer skill barlarını kontrol edeceğim ben. 5 saniye sürüyor değerli arkadaşlar. Bakın gücümüz 200 binden 200 S'lerden 1T 600 S'lere kadar çıkıyor. Yani neredeyse 8 katı. Evet, bugünlük trainingimize girmiş olduk böylece. Hemen elmaslarımızı toplayalım. Summon Weapon yapalım elimizdeki elmaslarla. Evet, bir tane Grade 2 Legendary yakaladık. Bir Grade 2 daha geliyor sanırım. Evet, bir tane daha geldi. Şöyle bir Mythic patlasa çok tatlı olur aslında ama sanırım gelmeyecek. Evet, gelmedi. Karakterimizi hemen bir sonraki zindanımız olan karthanemize atalım. Evet değerli arkadaşlar, Accuracy ve Dodge oranımız da 1618 ve 557 seviyelerine kadar geldi. Accuracy de hedefimize çok az kaldı. 1750 civarları istiyorduk. Yakın. Yani en azından 1200 levele kadar. O civarlarda tutsak iyi olur ama kritik damage'imiz bir tık düşük oldu. Bunu da en yakın zamanda 20K'ya atma. Atak point'imiz de gün geçtikçe zaten hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Gelişimimize devam ediyoruz. Skill Proficiency'mizde 11. seviyede 3 tane gelişim sağladık şu ana kadar. Burası da bu şekilde devam ediyor. Ekstradan bir gelişim yapmıyorum. Zindanımız devam ederken de biz kombinlerimizi yapalım. Şu şekilde kombinlerimizin son durumu. Aksesuara girdiğimizde ise burayı da hızlı bir şekilde kombinleyelim. Evet, zindanımız da bitmiş oldu zaten. Farm yaparken ki değerlerimiz atağımız 382, HP ve HP recovery'miz göründüğü gibi değerli arkadaşlar. Kritik damage'imiz değişmedi. Extra gold'umuz 15.000 seviyelerine kadar gelmiş oldu. Yoldaşlarımıza girelim. Yoldaşlarımızda da Eli'nin şu anda 41 level'e kadar getirdik. Burada değerli arkadaşlar atak point'e vermeye devam ediyorum. Bunu 100 yapmak istiyorum en yakın zamanda. Zeki'de ise Şuradaki yani pasif iki kısımdaki Sense Küp ve White Soul kasma kısmını arttırmaya devam ediyorum. Şu anda herhangi bir gelişim yapamıyoruz. Burada ise tabii ki de Total Gold oranına veriyorum. Burası da daha henüz gelmediği için bekliyoruz. Luna'da ise birinci pasif kısmında ekstra mana kısmını en az bir 55-60 seviyelerine getirmeyi düşünüyorum. Buna iki tane basabiliyorduk. Bunu da basmış olduk böylece. Bu şekilde arkadaşlar gelişimimize devam ediyoruz. 190 tane tüyümüz oldu. Yani yeni girecek olan eventle birlikte çok hızlı bir şekilde level ve para kasmamız mümkün olacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.